Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle sahiplendireceğimiz yavrular var. 8 tane toplam. Anne baba çok iyi kuşlar. Mirolardan çıkma hepsi de. Anne baba da Miro yani. Kuşlar daha yapacak kendini. Şu anda da yeni yavruluktan çıktılar. Yemememe düşmüşler. Uçuyorlar da. Sağlıklı kuşlar. Aşılı değil mi abi bunlar? Aşılı. Aşılı hepsi de kuşların. Zaten şöyle gördüğünüz gibi daha yapanlar da var kendine. Özellikle şu arkadaki. Bunlar sapsarı olacak arkadaşlar kanatları. Dileyen de gelip görebilir yani. Burada kendisi bizzat görebilir. Anne babaları da görebilir. Şu yavru bayağı yapmış kendini. Kuşlar akbaştır. Bu yavru bayağı bir yapmış kendini. Kanatları manatları sapsarı olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 8 tane. Bunların hepsini toplu 6000 liraya vereceğiz bunları. Toplu şekilde. Hepsi 6000 lira. Eğer fiyatı uyarsa gönderim de yaparız. Yer İstanbul Sultan Gazi Gazi Mahallesi. İsteyen olursa da istediği yere, Türkiye'de her yere gönderim yaparız. Kuşlar dediğim gibi sağlıklı, aşılı, temiz. Anne baba burada. Gelip görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ihtiyacı olanlar numarayı bırakacağım. Kuşlar Özcan abinin, kendisiyle irtibata geçersiniz. Dediğim gibi gönderim de var. İstediğiniz yere göndeririz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.